Washington'dan V O A Türkçe stüdyolarından merhaba, ben Mehtap Çolak Yılmaz. Amerika'da tarihi davada George Floyd cinayeti zanlısı eski polis suçlu bulundu, sokaklar kutladı. Başkan Biden adalet yerini buldu, sistematik ırkçılık ruhumuzda bir lekedir dedi. Ülkede geniş yankı bulan dava sonrası neler bekleniyor? Bugün yayınımızda Özlem Tınaz'la konuşacağız. Avrupa İlaç Dairesi faydası zararından daha fazla dedi ve kanda pıhtılaşma ile ilgisi olduğunu belirterek Johnson and Johnson aşısıyla yola devam kararı verdi. Peki Amerika ne yapacak? Dilge Timoçin'de salgında son durum. Avrupa Birliği'nden Perşembe günü A B D ev sahipliğinde yapılacak iklim zirvesi öncesinde büyük bir anlaşma haberi geldi. Ayrıntıları Paris'ten Arzu Çakır'dan dinleyeceğiz ve büyük tartışma yaratan Avrupa Süper Ligi daha başlamadan sona eren bir proje mi oldu? Londra'dan alacağız detaylarını. Stüdyo V O A başlıyor. Amerika'da nefesler tutulmuş, gözler Minnesota'daki mahkemenin vereceği karara kilitlenmişti. Son söz jürideydi. Hızlı bir karar çıktı jüriden ve Amerika'da ırkçılık, polis şiddeti, polisin orantısız güç kullanımı gibi uzun zamandır gündemde olan ve çözüm bekleyen konular için bir sembole dönüşen George Floyd davasının zanlısı eski polis memuru Derek Chauvin ikinci ve üçüncü derece cinayet ve ölüme sebebiyet vermekten suçlu bulundu. Amerika Başkanı Joe Biden kameralar karşısına geçti ve adalet sonunda yerini buldu dedi. Ülkedeki sistematik ırkçılığa dikkat çekti. Öte yandan karar sokakta da büyük sevinç yarattı. Özlem Tınaz'la konuşacağız. Ülke gündemine damga vuran ve daha uzun sürede tartışılacak gibi görünen jüri kararını. Özlem, sadece bugün değil, daha uzun süre dediğim gibi Amerika gündeminde yer alacak bir konuya dönüştü bu George Floyd davasındaki jüri kararı. Dünden bugüne neler yaşandı aktarır mısın?
Öncelikle bu jürinin kararı, onun altını çizelim. Nihai kararın yaklaşık sekiz hafta sonra, yani iki ay sonra verilmesi bekleniyor. E, jüri üyeleri pazartesi günü dört saat, e, salı günü de altı saat boyunca kapalı kapılar ardında görüştü ve ikinci günde kararlarını verdiler. E, dediğim gibi ikinci derece, yani kasıtsız cinayet, üçüncü derece cinayet ve ikinci derece adam öldürmekle suçlanan eski polis memuru Derek Chauvin hakkındaki tüm suçlamalardan suçlu bulundu. Başkan Joe Biden kararı ileriye doğru atılan bir adım olarak değerlendirdi ve bunun bir cinayet olduğu gün gibi açıktı dedi. Floyd'un ölümünün tüm dünyanın gözleri önünde sistemli ırkçılığı gizleyen perdeyi kaldırdığını söyledi. Kararın ardından George Floyd'un ailesiyle konuştu Biden ve hiçbir şey kardeşlerini, babalarını geri getiremez, ancak bu karar Amerika'da adalet yürüyüşü için atılan dev bir adım dedi e, ve sistematik ırkçılığın Amerika'nın ruhunda kara bir leke olduğunu söyledi. E, ve bu şekilde davranan herkesten hesap sorulmalı, kimse kanundan üstün değildir diye konuştu Biden. Bu arada mahkeme binası önünde toplanan kalabalık e, kutlamalar yaptı. E, araçlar kornalarını çalarken trafiğin arasında koşan göstericiler pankartlar e, taşıdılar. Sadece davanın görüldüğü Minnesota'da değil, aslında tüm Amerika'da karar sevinçle karşılandı. E, siyahlar bu kez protesto için değil, sevinç gösterileri için sokağa çıktı. Hatta bazı güvenlik kamerası görüntüleri paylaşıldı. Örneğin restoranlarda e, haber çıktığı anda siyahlar havalara fırlayıp birbirlerine sarıldılar. E, bu arada yine siyah olan eski başkan Barack Obama e, kararın doğru olduğunu ancak bunun adalet mücadelesinde atılan tek bir adım olduğunu söyledi. Hem Cumhuriyetçi hem de Demokrat Parti'den de karara olumlu tepkiler geldi. E, Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi bu adımın polis reform yasası için harekete geçilmesine teşvik edeceğine inandığını söyledi. E, ve George Floyd'a hayatını adalet için feda ettiğini söyleyerek teşekkür etti. Ama bu sözleri büyük tepki gördü. Floyd'un hayatını feda etmediği, öldürüldüğü yorumları yapıldı. E, bu arada Cumhuriyetçi Ted Cruz, e, Biden'ın açıklamalarını eleştirerek e, sözlerinin temyizde serbest kalabileceği anlamına gelebileceğini ve e, söylediklerinin yargılanmasına yanlış bir zemin oluşturabileceğini iddia etti. Şimdi siyasiler bu görüşteler. Peki halk ne diyor bu karara? E, jüri kararı açıklandıktan hemen birkaç saat sonra bir anket yapıldı ve Amerikalıların yüzde yetmiş birinin Chauvin'in suçlu olduğunu kabul ettiğini e, ve ankete katılan Amerikalıların çoğunun en azından üç haftalık e, bu davanın bir kısmını izlediğini ortaya koydu bu anket. E, dahası ankete katılanların yüzde altmış ikisi kararı kabul edeceklerini ve protesto etmeyeceklerini söylediler. E, katılımcıların yüzde on ikisi ise kararı reddettiğini söyledi. E, karar sadece Amerika'da değil tüm dünyada yankı uyandırdı. Yabancı medya kuruluşları canlı yayınlar yaptı. Gazeteler ilk sayfalarında yer verdi habere. E, İngiltere Başbakanı Boris Johnson Twitter'da George Floyd'un ölümü karşısında dehşete kapıldığını ve bu kararı memnuniyetle karşıladığını yazdı. E, Muhalefet Partisi lideri tek kelimeyle özetledi, adalet dedi. Londra Belediye Başkanı Sadık Khan kararın ailesinin acısını iyileştirmeyeceğini yazdı ama karar gerçek değişimin başlangıcı olmalıdır, sonu değil dedi. Ee, Kanada Başbakanı Justin Trudeau ise kararı memnuniyetle karşıladı ancak daha yapılacak çok iş olduğunu söyledi Mehtap.
Özlem, Amerika'da siyasetçilerden sokaktaki vatandaşa Minnesota'daki bu davadan çıkan karara odaklanmışken Ohio eyaletinde on altı yaşında siyah bir kız çocuğunun polis tarafından vurularak öldürüldüğü ortaya çıktı. Polisin üzerindeki vücut kameraları, görüntüleri polis teşkilatı tarafından olaydan hemen bir gün sonra paylaşıldı. Şimdi burada iki önemli nokta var. İlki, olaydan bu kadar kısa süre sonra polisin kendi kamera görüntülerini paylaşması alışılmış bir durum değil. Diğeri de yine Floyd davasından çıkan, yani polisin cinayetle suçlanması kararı da Amerika Başkanı'nın da e, dikkat çektiği üzere çok nadir rastlanan bir durum.
Hem Ohio'daki son polis şiddeti hem de polis reformu bir kez daha güçlü bir şekilde gündeme gelmiş oluyor bu durumda. Önemini bize anlatır mısın Özlem?
Bardağı taşıran son damla yorumları yapılmıştı George Floyd'un ölümü, hatırlarsın. Artık siyahların polis şiddetine tepkisiz kalmayacağının sinyalleriydi o protestolar. O yüzden de bu dava bu kadar ses getirdi aslında. Çünkü bir anlamda bu davadan çıkan karar Amerika'nın polislerin siyahlara yönelik şiddetine karşı tavrını da belirleyecek algısı oluşmuştu. Ama tüm bu yaşananlar bu tür olayların son bulmasını sağladı mı? Maalesef hayır. Ee, dediğin gibi jürinin kararını açıkladığı gün bu kez Ohio eyaletinden benzer bir olayın görüntüleri paylaşıldı. Üstelik bu kez e, polis şiddetinin kurbanı on altı yaşında bir çocuk, e, Ma'Khia Bryant. E, Bryant'a müdahalede bulunan polis ekibinin olay yerine bıçaklı saldırı olduğu yönündeki ihbarın ardından gönderildiği söyleniyor ve paylaşılan bu görüntülerde de çocuğun elinde bıçakla iki kişiyi tehdit ettiği görülüyor. Bryant'a ateş eden polis memurunun üzerindeki kamera kayıtlarında e, bu görüntüler paylaşıldı. Ateş açan polis memurunun beyaz olduğu tahmin ediliyor ama e, Columbus Emniyet Müdürlüğü'nden polisin kimliğiyle ilgili açıklama yapılmadı. E, ancak bu polis memurunun soruşturma kapsamında şu an görev başında olmadığını söyleyebiliriz. Tabii yine bir klasik yaşandı. Görüntülerin paylaşılmasının ardından çok sayıda protestocu sokaklara döküldü Mehtap. E, olayın yaşandığı bölgenin yakınlarında gösteriler düzenlendi. E, Belediye başkanı ise yayınlanan görüntülere bakıldığında ateş eden polis memurunun bir başka genç kızı korumak için bu şekilde davrandığını anlaşıldığını dile getirdi. Yani görevini yaptığını iddia etti. E, hayatını kaybeden çocuğun bir koruyucu ailenin gözetiminde yaşadığı ve bu evde yaşayan bir başka kişiyle münakaşa ettiği belirtiliyor. Ama sonuç yine aynı. Hayatını kaybeden yine bir siyah, ölümüne neden olan kişi de yine bir beyaz ama her bir olay aslında geçmişte ne yaşanırsa yaşansın yenilerinin yaşanacağını tekrar tekrar gösteriyor bize. Ee, aslında George Floyd'un ölümü bardağı taşıran son damlaydı dedik ama bardak dolu olmasına rağmen hala yeni damlalar akmaya ve bardağı daha da taşırmaya devam ediyor diyebiliriz. Ee, Başkan Biden, eyalet yerel yetkililer ve polis teşkilatlarının yanı sıra bu konuda federal hükümete ve kongreye de görev düştüğünü e, hatırlatmıştı dün. E, George Floyd bir yıl önce öldürüldü. Adına son derece anlamlı bir polis reformu yasası tasarısı hazırlandı ancak bu yasayı kabul etmek bir yıl sürmemeli diye konuştu. Kanunlarımızı ve politikalarımızı değiştirdiğimiz gibi kalbimizi ve aklımızı da değiştirmeliyiz dedi ve e, kararın ardından düzenlenmesi beklenen gösteriler sırasında yaşanabilecek şiddet olaylarına karşı da uyarıda bulundu. Kısacası bu olaylar yaşanmaya devam ediyor ve e, reform eğer bir polis yasası e, Polis reformu e, yasa tasarısı kongreden geçmezse daha da devam edecek gibi görünüyor Mehtap.
Özlem Tınaz aktardı ülke gündemine damga vuran olayın tüm ayrıntılarını. Şimdi salgında son durumla devam ediyoruz. Amerika'da altı kişide kanda pıhtılaşma görülmesi ve bir kişinin hayatını kaybetmesi üzerine durdurulan Johnson and Johnson aşısı ile ilgili yeni gelişmeler yaşandı bugün. Bu altı vakadan birinin ayrıntıları açıklandı. Başkan Joe Biden da ülkede aşılamada gelinen son durumla ilgili açıklama yaptı. Dilge Timoçin karşımızda. Dilge, Avrupa ülkeleri Johnson and Johnson aşısıyla yola devam kararı aldılar. Ee, Amerika'daki kararın da Cuma günü çıkması bekleniyor. Ancak aradan geçen her gün aşıya zaten karşı olanların şüphelerini de daha da arttırabilir. Anketler en azından öyle ortaya koyuyor durumu. Ee, Başkan Biden da kısa süre önce kameralar karşısına çıktı dedik ee, ve bugün yüz günden önce iki yüz milyon aşı hedefine ulaşıldığını açıkladı. Nedir son durum salgında?
Mehtap, e, haklısın, hala bir karar açıklanmış değil ancak bu kanda pıhtılaşmanın görüldüğü altı vakadan biriyle ilgili ayrıntılar epey korkutucu görünüyor. Bu vakanın artık bir adı var. Nevada eyaletinde on sekiz yaşındaki Emma Berkey. E, Berkey'nin ailesinin sözcüsü yaptı açıklamayı ve, e, genç kadının aşı olduktan sonra nöbet geçirdiğini ve kanda pıhtılaşmaya bağlı üç beyin ameliyatı geçirdiğini söyledi. E, açıklamaya göre Berkey bu ayın başlarında tek doz aşıyı aldıktan yaklaşık bir hafta sonra kendini kötü hissetmeye başladı ve üç ameliyat sonrası suni komada ve solunum cihazına, e, bağlı tutuldu. Ancak uyandırıldı Emma Berkey ve şu anda Güney Kaliforniya'da, e, özel bakım görüyor. Aile sözcüsü Berkey'nin yavaş yavaş toparlandığını da bildirdi. Berkey'nin öğrenim gördüğü, e, okulun, lisenin yöneticisi Ercan Aydoğdu da bir açıklama yaparak, e, Berkey'nin, e, Johnson and Johnson aşısının yan etkilerine maruz kaldığını söyledi. E, Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezleri C D C'nin de bir panelinde de, e, Berkey ve diğer beş kadının kan pıhtılarının keşfedilmesinden önce baş ağrısı ve sırt ağrısı yaşadıkları kaydedildi. C D C yetkilileri Berkey'e kan sulandırıcı heparin adlı ilacın verildiğini söyledi. Ancak yetkililer ve Doktor Anthony Fauci, e, bulaşıcı hastalıklar uzmanı Anthony Fauci, kan sulandırıcılarında, e, durumu daha da kötüleştirebileceği konusunda uyardı. Amerika'da geçen hafta, e, askıya alınan bu aşıyla ilgili araştırmalar tabii bir yandan sürüyor. Yetkililer özellikle sağlık görevlilerinin aşı olan kişilerin, e, komplikasyonlara, e, yol açabilecek hastalıklarından, önceki hastalıklarından ya da işte kullandıkları ilaçlardan haberdar edilip edilmemesi gerektiğine de bakıyorlar bir yandan. E, tabii bu süreç uzadıkça da, e, aşıya karşı şüphelerin artması da olası. Ancak son bir anket şimdilik diyelim, e, böyle bir şey yaşanmadığını söylüyor. Haber sitesi Axios'un, e, Amerikalıların yüzde seksen sekizinin yani büyük çoğunluğunun, e, bu Johnson and Johnson aşısının, e, askıya alınmasını desteklediğini bildirdi. Axios'un araştırmasına göre bu aşıyla ilgili yaşanan gelişmelerin daha geniş bir tereddüt, şüphe yarattığına dair de henüz bir kanıt yok. İlk nesil aşıları Mümkün olan en kısa sürede yaptırmak isteyenlerin oranı da yüzde otuz hala. Bu oran geçen ay da aynıydı ve geçen Eylül ayındaki yüzde altmış üçlük zirvenin de epey altında gözüküyor. Ee, yaklaşık iki saat önce de işte Başkan Joe Biden e, kameraların karşısına geçti ve görevdeki ilk yüz gününde iki yüz milyon doz aşının Amerikalılara yapılması hedefine e, doksan ikinci günde, doksan ikinci gün itibariyle ulaştıklarını açıkladı. Önemli bir şey daha dile getirdi. Aşı olanların çalışamadıkları saatler için ücretli izinli sayılmalarını sağlayacak federal bir program başlatacaklarını da açıkladı. Johnson and Johnson aşısı ile ilgili bir açıklama gelir mi diye bekledik Mehtap. Ancak Başkan Biden tamam mı devam mı konusuna değinmedi henüz.
Onu da herhalde Cuma günü öğreneceğiz değil mi? Aşı, Amerika'da aşılama tüm hızıyla sürüyor. Bir yandan da vakalarda artış sürüyor. E, son durum ne ülkede aşı olmak istemeyenler e, bu artışta ne kadar etkili?
Mehtap, hemen son rakamları vereyim. Ülkede vaka sayısı otuz bir milyon beş yüz bin aşmış durumda. Can kaybı beş yüz yetmiş bine gidiyor. Yine Amerikan Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezleri C D C verilerine göre sadece son bir günde elli yedi bin üzerinde vaka ve yedi yüz otuzdan fazla can kaybı bildirildi, kayda geçti. Yine C D C'ye göre yapılan aşı sayısı iki yüz on beş milyonu aşmış durumda. Biden'ın iki yüz milyon doz açıklaması kafaları karıştırmasın. Bu aşıların bir bölümünün tabii Trump yönetiminde yapıldığını da hatırlatalım. yüz otuz beş milyona yakın kişi, yani nüfusun yüzde kırk birine en az bir doz aşı yapılmış durumda. Ancak bazı eyaletlerden gelen haberler aşılamada yavaşlama olabileceğinin sinyallerini veriyor. Zira aşı randevularında ciddi anlamda düşüş var Mehtap. Ohio, Georgia gibi eyaletler randevularını dolduramıyor. Bu da aşıların elde kalması, soğutucularda beklemesi demek. Kaiser Aile Vakfı'nın son araştırmasına göre gelecek iki ila dört haftada aşılama zirveyi görecek ve yavaşlama başlayacak. Bunda tabii Amerikalıların hala yüzde yirmisinin, yani her beş Amerikalıdan birinin aşı olmayacağını söylemesinin de payı var. Bu durumunda Mayıs sonu itibariyle rakamları tırmandırmasından endişe ediliyor. Aşı olmayacaklarını söyleyenler arasında Cumhuriyetçilerin oranı yüzde kırklara varıyor Mehtap ve bu oran aslında haftalardır da pek değişmiyor. Yani Cumhuriyetçiler aşılamalar ilerledikçe bu sürece ikna oluyor değiller. Üstelik bu katılımcılar Johnson and Johnson aşısının askıya alınmasının değil, diğer aşılarda üçüncü dozun gerekebileceği açıklamaları nedeniyle daha tepkili görünüyor anketlere göre ve üçüncü dozların aşıları üreten ilaç şirketlerinin karlarını artırma aracı olarak kullanılacağını savunuyorlar. E, sağlık uzmanları e, bir toplumda sürü bağışıklığının oluşabilmesi için aşılamanın nüfusun en az yüzde yetmiş beşine hatta seksen seksen beşine ulaşması gerektiğini e, sık sık dile getiriyorlar. Yayınlarımıza da yer veriyoruz. Bu nedenle e, sadece tereddütlü olanların değil, aşıya tamamen karşı olanların da ikna edilmesi gerekiyor ki E, bu da kolay bir süreç e, olmayacağı benziyor. Mehtap?
Dilge Timoçin, teşekkürler. Amerika'da son durum böyleydi salgında. Amerika Başkanı Joe Biden'ın ev sahipliğinde yapılacak, Türkiye'nin de aralarında bulunduğu kırk liderin katılacağı ve sanal ortamda düzenlenecek iklim zirvesi öncesinde Avrupa Birliği'nden önemli bir anlaşma haberi geldi. yirmi yedi ülkenin iki bin elli yılına kadar karbon emisyonlarının sıfıra indirmesini amaçlayan anlaşmaya varıldı. Paris'ten Arzu Çakır'a dönüyoruz şimdi. Arzu, hem bu anlaşmanın ayrıntıları hem de yarınki zirveden beklentiler için sözü sana bırakalım.
Yarınki zirveden beklentiler büyük Mehtap, çünkü Amerika Başkan Trump döneminde çekilmişti Paris İklim Anlaşması'ndan. Joe Biden göreve gelir gelmez ilk yaptığı en önemli açıklama bu anlaşmaya geri döndüğü açıklamasıydı. İşte yarınki zirvede herkes Amerika'nın yeni anlaşma çerçevesinde, yeni politikalar çerçevesinde nasıl bir öneri getireceğini bekliyor. Amerika'nın hedefleri göstermesi önemli. Tam da bu açıklamadan önce Avrupa Birliği'nden son derece önemli, son derece tarihi bir anlaşma haberi geldi. Dün toplandı Avrupa Birliği e, üyesi yirmi yedi ülkenin temsilcisiyle Avrupa Parlamentosu'nda grubu bulunan e, partilerin temsilcileri bir araya geldiler. Avrupa Birliği yönetimiyle birlikte toplandılar. Toplantı on yedi saat sürdü. Tartışmalar son derece zorlu geçti. Ancak taraflar yirmi yedi Avrupa Birliği ülkesinin sonunda uzun süredir tartışılan iki bin otuz yılına kadar e, gaz emisyonlarını, karbondioksit emisyonlarını yüzde elli beş azaltması hedefine evet dedi. Tartışmalar çok zorlu geçti çünkü Polonya gibi örneğin e, ekonomisi karbon e, gazına, karbon kullanımına bağlı pek çok ülke var. Ekonomik olarak kaygıları olan bazı ülkeler, özellikle Doğu, Doğu Avrupa ülkeleri buna tereddütlü yaklaşıyorlardı ve Amerika ve Çin'in olumlu adım atması, kamuoylarının çok ciddi gösterilerle bu talebi ısrarla gündeme getirmesi sonrasında Avrupa Birliği'nde ilerleme sağlandı ve dün varılan anlaşmada iki bin otuz yılına kadar yüzde elli beş oranında azaltılması ama iki bin elli yılında senin de belirttiğin gibi nötr seviyeye, yani sıfır seviyesine ulaşması resmiyet kazandı diyebiliriz. Bu anlaşma şu anda yasal bir anlaşma değil. Bu çerçevede bir yasa hazırlanacak. Yarınki toplantıda Amerika'nın nasıl bir e, proje sunacağı görülecek, nasıl bir e, yaklaşım sergileyecek. Bundan sonra Çin'le görüşmeler, en çok kirleten ülkeler Amerika, Çin ve Avrupa Birliği çünkü. Bu üç e, önemli kirlet, kirletici e, gaz emisyonlarına sahip ülkenin e, nasıl adım atacağına hep birlikte karar verecekler. Bu, bugün burada yapılan anlaşma, e, bu sabah varılan anlaşma dünyaya çok önemli bir mesaj veriyor. Ee, Özellikle bin dokuz yüz doksan yılından bu yana Gaz emisyonlarının, karbondioksit emisyonlarının azaltılması konusunda çok pozitif, çok olumlu bir adım sergiliyor. Önümüzdeki dönemde bütün Avrupa Birliği ülkelerinde Yeşiller Partilerinin çok güçlendiğini görüyoruz. Bunda da dünyanın e, küresel iklime, iklim sorunlarını çözmesi gerektiği inancı ve bu politikanın güçlenmesi de tabii liderleri etkiledi. Dünyaya güçlü bir sinyal. Yarın Washington'daki toplantıdan nasıl bir sinyal gelecek? Bu sinyaller birleşecek ve belki de e, ilk defa dünya çapında büyük ülkelerde buna imza atacak ve e, iklim sorunu sonunda çok önemli bir hedef en azından belirlenmiş olacak Mehtap.
Arzu Çakır aktardı. Avrupa'da iklim zirvesi öncesi önemli bir anlaşmaydı. İklim konusuyla devam ediyoruz. İklim değişikliği konusuyla Amerika Ulusal Bilim Akademisi'nin bir süre önce yayınladığı bir rapora göre okyanus canlılarının çeşitliliğindeki değişikliğin nedenlerinden biri okyanus ısısındaki artış. Şimdi bu konudaki kısa haberimiz geliyor ekranlarınıza.
Amerika'da Ulusal Bilim Akademisi'nin yayınladığı araştırmanın sonucuna göre deniz yüzeyinde ısının artmasıyla son kırk yıl içinde açık denizlerdeki canlı türlerinin yüzde elli oranında azalması arasında güçlü bir bağ var.
In geological history, this is a blimp.
Jeolojik tarih açısından bu bir işaret, bir göz kırpması gibi.
So it's just a wink of an eye. Um, and uh, to see such rapid changes um, or such.
Bu kadar hızlı değişiklikler görmemiz oldukça hayret verici.
Çevre bilim uzmanı Sebastian Fers, mercan resiflerinin kuzey ve güneye, kutuplara doğru harekete geçtiğini ve bunun da kutuplardaki ısınan sulara alıştıklarının bir işareti olduğunu söylüyor. Ancak bu hareketlenmenin iklim değişikliğinin hızına yetişip yetişmeyeceği sorusu da gündemde. Araştırmacı Chaya Chatterjee'ye göre canlı türleri genelde hızlı bir şekilde göç edebiliyor.
We found that uh, almost um, uh, all the marine species have uh, uh, moved away are moving away from the equator, and uh, they are accumulating in the subtropics, and that's where we have higher
Neredeyse tüm deniz canlılarının yer değiştirdiğini görüyoruz. Ekvator bölgesinden ayrılıyor ve alt tropikal bölgelerde toplanıyorlar. Bu bölgelerdeki tür çeşitliliği rekor düzeyde artmış durumda.
Çevre koruma uzmanı Stuart Pym de Ulusal Bilim Akademisi'nin yayınladığı araştırmanın sonuçlarının ciddi bir şekilde değerlendirilmesi gereken değişimleri gösterdiğini söylüyor.
What we're doing to the planet is, is causing an enormous amount of destruction in all sorts of ways.
Gezegenimize yaptıklarımız çok büyük etkiler yapıyor ve bu konuda çok dikkatli olmak zorundayız.
Um,
Pym, gıda zinciriyle ilgili kaygı yaratan konular hakkında daha fazla veri ve ayrıntıya ihtiyaç olduğuna dikkat çekiyor. Uzmanlara göre biyoçeşitlilik de gıda zincirinin en önemli temel taşlarından biri. Dünya Vahşi Yaşam Fonu verilerine göre dünyada üç milyar kişi ağırlıklı olarak denizden elde edilen protein kaynaklarıyla besleniyor. Burcu Gündoğan, Amerika'nın Sesi, Washington.
Yine Avrupa ile devam ediyoruz. Avrupa Süper Ligi daha hayata geçmeden sona eren bir proje mi oldu? on iki takımın katılımıyla başlayan projede kurucular arasında yer alan altı İngiliz futbol kulübü çekilme kararı aldı. İngiliz takımlarını Juventus, Milan ve Atletico Madrid takımları izledi. İngiliz basınında Süper Lig çöktü başlıklarıyla yer alan gelişmeleri Londra'dan Barış Çimen derledi.
Avrupa'da futbol haberleri gazetelerin en arka sayfasından sürmanşete taşındı. Ekranların saat başı haberlerinde ilk üç haber futbol. Pazar günü altısı İngiliz, Avrupa'nın en büyük on iki takımı tarafından kurulduğu açıklanan ve FIFA ile U E F A'nın düzenlediklerine alternatif bir turnuva olacağı müjdelenen Avrupa Süper Ligi dağıldı. Ortaya çıkar çıkmaz İngiltere hükümeti Avrupalı futbol otoritelerinden daha hızlı ve daha sert tepki gösterdi. Kültür Bakanı Oliver Dowden parlamentoda "Futbol bizim milli sporumuz. Biz bulduk ve dünyaya biz yaydık. D N A'sında biz varız. Bu hareketi eğer futbol kurumları engellemezse biz engelleriz" dedi. Başbakan Boris Johnson kulüp sahipliğini düzenleyen yasal bir bomba hazırladıklarını açıkladı. Süper Lig'de kurucu rolü üstlenen İngiliz takımlarına Premier Lig'den çıkarılma, korona destek ödemelerinin kaldırılması gibi yaptırımların ucu gösterildi. Başbakan Boris Johnson, İngiliz futbolunun var olan yetkili kurumlarıyla birlikte bu planı bozmak için hükümet olarak ne gerekiyorsa yapacağız dedi. İngiliz kurucu kulüpler arasında yeni projeden ilk vazgeçen takım Manchester City oldu. Onu izleyen Chelsea çıkış işlemlerine başladığını duyurdu. Takımlar birer ikişer pişmanlık dolu mesajlar eşliğinde Avrupa Süper Ligi projesinden ayrıldıklarını bildirdiler. Arsenal özür diledi. Manchester United, Liverpool, Tottenham da aynı şekilde çekilmenin işaretini verince gözler İtalyan ve İspanyol ortaklara çevrildi. Juventus'un başkanı Andrea Agnelli bugün proje gerçekleşecek gibi görünmüyor, çekiliyoruz şeklinde açıklama yapınca Milan'ın iki takımı da birer birer projeden çekildi. İspanyol futbol devleri de birbiri arkasına çekilen takımlara katıldı. İngiltere'de çıkan bütün gazetelerde haber Süper Lig'in çöktüğü şeklinde verildi. Guardian projeyi çöküşe götüren İngiliz takımlarının ayrılığını taraftar ve hükümet baskısına dayandırdı. İ adlı günlük gazete takımlar kendi kalelerine gol attı diye manşet attı. Spor yorumcuları düzen her ne kadar sorunlu da olsa Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi gibi turnuvalara alternatif olarak ortaya çıkmanın imkansızlığını görmüş olduk değerlendirmesi yaptı. Yıllık geliri beş milyar euro olarak hesaplanan projenin ömrü böylece üç gün bile sürmemiş oldu. İşin içinde A B D Yatırım Bankası J P Morgan'da vardı. Kuruluş finansmanını J P Morgan'la birlikte iki bin on dokuzdaki geliri yedi yüz altmış yedi milyon eurodan korona etkisiyle altı yüz doksan sekiz milyon euroya düşen İspanyol Real Madrid ve yine iki bin on dokuz geliri altı yüz on sekiz milyon eurodan beş yüz seksen beş milyon euroya gerileyen İngiliz Manchester United'ın yapması planlanıyordu. Bu iki takım geliri iki bin on dokuzda sekiz yüz elli iki milyon eurodan iki bin yirmide yedi yüz yirmi bir milyon euroya gerileyen Barcelona'dan sonra Avrupa'nın en yüksek gelirlerine sahip ikinci ve üçüncü takımları.
Proje ortaya çıktığından beri bu hamlenin nedenine ilişkin en sık rastlanılan yorum ayrılıkçı kulüplerin korona yüzünden yaşadıkları zararı karşılama arayışı oldu.
Amerika'dan bugün Türkiye'yi ilgilendiren bir açıklama geldi. Amerika Dışişleri Bakanlığı salı gününden bu yana dördüncü seviye yani seyahat etmeyin listesine yaklaşık yüz ülke ekledi. yirmi altı Ağustos iki bin yirmiden bu yana bakanlığın üçüncü seviye yani seyahat etmeyi tekrar değerlendirin uyarı listesinde yer alıyordu Türkiye. Artık seyahat edilmemesi gereken ülkeler arasında. Bakanlık listesinde İngiltere, Kanada, Fransa, Meksika, Almanya'da yer aldı ve bu ülkelerde koronavirüsü enfeksiyonunun çok yüksek olduğu belirtildi. Salı gününden önce Dışişleri Bakanlığı yaklaşık iki yüz ülkeden otuz dördünü seyahat etmeyin olarak listeliyordu. Bu sayı şu anda yüz otuz bire çıkmış durumda. Dışişleri Bakanlığı güncellemeleri ne zaman tamamlayacağını ise açıklamadı. Böylece Washington'dan yaptığımız yayının sonuna geliyoruz. Yarın yine bu ekranda Amerika ve dünyadan gelişmelerle V O A Türkçe ekibiyle birlikte karşınızda olacağız. Hoşça kalın.